Selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birbirimizi ne kadar tanıdığımızı hakkında oyun oynayacağız. Önümüzde de cezalar var. İşte acılı su, mayonezli, nar ekşili su, sirkeli su, tuzlu su falan. Bakalım birbirimizi ne kadar tanıyoruz değil mi?
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım başlasın sorular.
Evet, sorularımıza başlıyoruz.
Evet, başlayalım.
En korktuğun şey?
<laughs>
Ne oldu?
Hadi hadi. Bir tarafı da kendikini yazacaksın.
Evet.
Aç bakayım.
Böceklerden korkuyorsun.
Evet ama sen kendi korktuğunu yazmamışsın.
Ben ben bir şeyden korkmuyorum.
Korkuyorsun.
Hayır.
Evet, cevabım böcekler. Sen de babandan korkuyorsun. <laughs> Niye neden yazmadın onu? Neyse ben bildim.
Evet, böcek doğru cevap.
Ben bildim, sen de içeceksin şimdi.
Ben de bildim. Ben de bildim.
Kendikini yazmamışsın.
Bundan bir şeyden korkmuyorum.
Babamdan korkuyorsun.
Babamdan birazcık.
Sonuçta korkuyorsun. Hadi çek. Buradan bir şey iç. Neden öyle bir şey yaptın anlamadım. Yazacaktım. Tuzlu su.
Tuzlu su.
Şu. Çok içmeyeceksin zaten. Neden kalktı? Evet, ikinci soruya geçebiliriz.
Evet.
<clears throat>
Of. Evet.
En çok gitmek istediğiniz şehir?
Evet. Bilmiyorsan ki bilmeyeceksin. Ay yazamıyorum.
Senin de bu olduğunu düşünüyorum.
Ben de senin bu <laughs> Çevir bakayım.
Hı.
<laughs> Çevir.
Tamam mı?
Bakayım. Antalya, Antalya mı?
Evet.
Ya ben Antalya'yı sevmiyorum ki bir kere.
Niye?
Sıcak orası. Ben Şanlıurfa'ya gitmek istiyorum. Sen de Bodrum.
Tamam, Antalyalı olurum.
Ya öyle şey olur mu? Antalya nerede, Bodrum nerede? Bilemedik işte.
İkiniz de bilemediniz. Şu an ikiniz de içiyorsunuz.
Evet. Çek. Çek bakalım hadi.
Ay. Bir dakika. Turşu suyu, oh be. <laughs> Evet.
Turşu suyu mu?
Bakayım sen. <laughs> Ne o? Aa, acılı su.
Acılı su geldi ya.
<laughs> İç hadi.
İçmesem olmaz.
Ay, içeceksin. Oh, güzel bir şey. Ama çok içmedin ki Hasip.
Of, yandım.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Ay bunu bari bilelim.
Gelsin. Sorular gelsin bir an önce.
<laughs>
Evet.
En sevdiğiniz tatlı?
Ay.
Hmm.
Evet.
En sevdiğimiz tatlı.
Bak ben nasıl tıkır tıkır cevap veriyorum.
Allah kahretsin. <laughs> Bunu da yanlış veriyor galiba. Bakayım. <clears throat> Bakayım. Sufle meyveli pasta mı?
Evet.
Ay bayılacağım şimdi Hasip. Ben baklava seviyorum en çok. Sen de kazandı bir değil mi ya?
Kazan dibi mi?
Evet, annen çok yapıyormuş önceden de yiyormuşsun hep.
Ne alakası var?
Oho!
Evet, ikiniz de içiyorsunuz yine.
Ne ya? Hiç tanıyamamışız birbirimizi resmen. Sufle ne? Sufle ne?
Sufleyi seviyorum. <laughs> Çek bakalım hadi.
Ne yaptın diğer kağıtları?
Bırak onu.
Olur mu? Karıştıracağız beraber aynı şeyleri.
Hmm.
Çek. Sen de bilemedin çünkü. Bu oyun böyle bit bitecek galiba bilememekle.
Allah sirke.
Şu. Tuzlu su. <laughs> Bana en güzelleri denk geliyor.
<laughs>
Aa, çok tuz varmış bunda. <clears throat> Evet, dördüncü soru.
Evet.
Dördüncü sorumuz, en çok dinlediğiniz müzik türü.
Bunda bir bilmezlik var ya. Oynamayalım. Evet. Yazdın mı?
Evet.
Çevir bakayım.
Şu taraf kendim.
Pop rap.
Pop, roman.
Pop roman. <laughs>
<laughs> Ne?
Hasip ya, Hasip ya.
Ne?
Ben arabesk müzik çok sevmiyor muyum?
Allah aşkına.
Söylemiyor muyum hatta? E sen de yabancı remix dinliyorsun. Ben gene bilmişim pop yani sonuçta yabancı remixte bir pop.
Hayır, hayır, hayır.
Evet tabii aynı şey.
<laughs> Alakası yok. Hayır.
Aynı şey oluyor.
Alakası yok.
Ha pop, harbi yabancı remix bunlar aynı şey bence. Ama sen hiçbir türlü bilemedin. Sen gideceksin.
Aynı şey olabilir mi popla?
Aynı şey tabii.
Yabancı biri pop diyorum ben.
Tamam yabancı da pop.
Türkçe pop.
Sen Türkçe pop yazmamışsın ki oraya pop.
Yabancı remix yazmışsın.
Ama pop yazmışsın sen. Pop her türlü şeye girer, anladın mı?
Tamam ver ver.
Çek.
Ver çekeyim.
Hiçbir şeyimi bilmiyorsun şu an var ya. Şey yaptığından beri içiyorsun.
Of turşu suyu.
Şu. Yazıklar olsun. on bir senedir beni tanıyamamışsın. <laughs>
Evet, soruları alalım.
Beşinci sorumuz, en sevdiğiniz yemek.
Hmm. Bunu bari bil yani. Bir bilme var ya Hasip. Evet. Bilemedin değil mi?
Sen de aynı, sen de aynısı diye düşünüyorum.
Bilemedin mi?
Bilemedim.
Bilemiyor musun?
Ama sen de seviyorsun bak şimdi.
Ben seviyorum da benim en sevdiğim...
Beni
Çevir şunu. Etli yemekler. Ay, ben tavuk pilavı çok sevmiyor muyum ya? Sen etli yemekler. Ben bildim ama sen gene bilemedin. İç. Hadi bakalım. Bu ne ya?
<laughs>
Aman hiçbir şey bilmiyorsun.
nasıl bilmiyorum ya.
Gerçekten yazıklar olsun.
Mayonezli nar ekşisi. O nasıl bir şey?
Şu iç de bir gör bakayım nasıl bir şey. Hepsini içtin sen var ya. <laughs> Hepsini yine içti yani. Altın sorudayız.
Evet, dış ses. Alalım soruları.
Altıncı sorumuz en sevdiğiniz oyun.
Hı? Bunu biliyorum ya.
Oo. Benim oyunumu biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hı? Gidip abuk sabuk bir oyun yaz. <laughs> Abuk sabuk bir oyun yazmadın inşallah.
Evet.
Senin en sevdiğin oyunu biliyorum ben. Çevir bakayım.
Ne?
P U B G oynuyorsun sürekli. Değil mi? Ya, ya sen Monopoly mi?
Monopoly. Neden? Neden öyle?
Ay bağıracağım şimdi. Ya sen Monopoly mi oynadın hiç hayatında be?
Niye öyle? Hayır, neden?
<laughs> Of!
Nereden biliyorsun oynayıp oynamadığımı?
Ya ben Monopoly mi oynadım?
Ben Monopoly oynamayı seviyorum.
Nereden biliyorsun? Oynadın mı hiç? Beraber ben bir kere Monopoly hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Bunu sevdiğimi nereden çıkarttın? İç. Vallahi bitir sen.
Niye sen bilmedin benim oynadığımı?
Ya sen ama sen Monopoly...
Yo. Şu an ben P U B G oynamıyorum. Mobile Legends oynuyorum mesela.
Evet, şu an ikiniz de içiyorsunuz. İkiniz de bilemediniz.
Ay bu ne saçma.
Bence de. Bence de ikimiz de içiyoruz. İç. <laughs> Kendini çek.
Sirke. Şu muydu? Sirke.
Turşu suyu.
Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Mayonezli nar ekşisi diyor. <laughs> Ay çok çirkin ya. Allah affetsin. <clears throat> Ve daha hiç bilemedi.
Yedinci sorumuza geçiyoruz.
Asip hiç bilemedi şu an.
Geçelim.
Yedinci soruyu geçsek mi?
Yedinci soru, hangi tarihte tanıştınız?
Bunu bir bileme.
Kağıt alabilir miyim?
Bunu bir bileme. Bunu bilemezsen.
Bilmişimdir ya. Bil, bilememiş.
Ay bilememiş mi? Vallahi hepsinden içeceksin bilemediysen.
Ama hayır. Öyle bir şey yok. Neden hepsini içiyorum?
Hangi tarihte tanıştınız diye bak.
Tamam.
Çıkmaya başladınız demiyor. Farkındasın değil mi bunun? Evet. Kesin bilemedi. Değil mi? Bilemedi.
Şöyle söyleyeyim. Aynısı böyle yani. Hayır, şeyini de biliyorum. Çıkmaya başladığımız onunda çıkmaya başladık.
Onu çevir. Çevir çevir.
Ay Allah'ım. Hasip şaka mısın sen ya? Resmen tanımıyorsun niye?
Üçü müydü?
Sen beni ikisini de burada köyde kınada gördün. Üçünde de mesaj attın ve biz tanıştık. Yedisi ne alaka ya? Yedisi ne alaka?
Yedisi değil miydi ya? Ben üç gün vardı diye hatırlıyordum arasında. Çıkmaya başladığımız tarihle arasında üç gün.
Acılı su içeceksin. Çekmiyorsun. Acılı su. Acılı su içer misin? İç.
Ne var?
Şu on sorudan bir tane soruyu bilemedin sen.
Şurada.
Bir tane soru bilemedin.
Şurada. Şurada dört gün lafını mı yapıyorsun ya?
Evet yapıyorum. Acılı su iç. Şaka gibi ya. İnanamıyorum ya. İçmedim. İçtin mi?
İçtim.
Evet, sekizinci sorumuz. İlk buluşmada üstünüzde ne vardı?
Gelsin.
Bunu bilemezsen nasıl? Bu oyunu burada keseceğim bak. Baksana söylüyorum.
Bilmişimdir ya.
Bilmiyorsun bence.
Ben kendimkini... Bir dakika.
Evet.
Bakma.
<laughs> Bilemiyor kesin ya.
<laughs> Tanımayacağız.
Bilemeyeceksin değil mi? <clears throat> Evet. Çevir bakayım.
Ben de beyaz Lacoste kota.
Tulum mu? Bende mavi tulum mu vardı?
Yok mu? Yok muydu?
<laughs> Hasip seni geber.
Eşofman.
Allah kahretmesin seni be. Ben senin yanına ilk gün Zafer Plaza'ya geldim. Bursaspor forması vardı üstümde. Senin de altında eşofman, üstünde tişört vardı. Hatta mavi bir tişört. Puh. Acılı su iç. Sen burada...
Niye hep ben içiyorum? Hayır.
Ya çünkü bilemedin.
Sen de bilemedin.
Ben bildim.
Hayır.
Bursaspor forması vardı ilk gün Zafer Plaza'da.
Eşofman ne ya?
Eşofman vardı çünkü altında. Üstünde de tişört vardı.
Eşofman ne ya?
Eşofmanla gelmişsin.
İlk buluşma eşofmanı. Bilemedi Eda, kabul et yani. Ben sana söyleyeyim.
Ben bildim, sen bilemedin.
Hayır. Çek, çek.
Hayır, neden çekecekmişim? Sen bilemedin.
Tamam içiyorum.
Bu ne ya?
Dış, dış ses gel. <laughs> Gelsin sorular.
Yani gelsin sorular.
Dokuzuncu sorumuz en çok sevdiğiniz renk.
Bunu da bilemezsen artık pes. İki seçeneğim var yani. Hiç bilememişim ki hiçbir şey bilemedim yani. Rezil olacağız senin yüzünden.
Evet.
Aç. Bilemedin değil mi?
Bilemedim.
Aç.
Mavi tonları. Benim, ben mi mavi tonları?
Ben, benim.
Ben yeşil mi seviyorum?
Sevmiyor musun?
<laughs> Sinirden gidiyorum.
<laughs>
Ben yeşil mi seviyorum? Sen benim hiç yeşil bir şeyim olduğunu gördün mü? Ben kırmızı ve siyah seviyorum.
Seviyorsun.
Sen de mavi seviyorsun ve ben gene bildim. Ama sen gene bilemedin. Çek. <gasps> Yazıklar olsun ya. İnanamıyorum ya. İki senelik evlilik sürecimiz.
Evet. Ne olmuş?
Bilmem kaç senelik sevgililik, nişanlık dönemi ve sen benim hakkımda en ufak bir düşünceye sahip değilsin. Yazıklar olsun. Bir de bu oyuna geliyorsun gidiyorsun tuzlu su içiyorsun çekmeden etmeden. Neyse.
Hepsine şimdi hangisini içeyim? Dış ses.
Eğer bu soruyu bileme, bu soruyu bileme, bunun hepsini dökeceksin.
Dış ses soruları alabilir miyiz? Gelsin sorular. Yok ya.
Evet.
Onuncu sorumuz.
Son soru bu. Bir bileme bak.
En çok kullandığınız kelime.
<laughs>
Ay bilememiştir. Kesin bilememiştir.
Ne, ne yazdım ki ben onu? Bir dakika. Kendiminkini yazayım mı?
Ne Allah aşkına kendikini. Ha, ben bildim galiba bunu. <laughs> Hayır.
<laughs> Gördün değil mi?
Hadi yaz.
Ben ne demişim ona ya?
Oldu, bir de cevapları söylesin istersen.
Ben yaz, kendi yazdım mı senin hakkında?
Olsun, söyleyemez. Yaz. Acılı su içeceksin vallahi. En sonuncusu o. Hepsini içeceksin onun. Hadi.
En çok kullandığım kelime. Ha, şey yazdım.
<clears throat>
<laughs>
Bilemedin değil mi bunda? Bakayım. Boş yapma Hasipçim. <laughs>
Evet. Bak bu gerçek mi? Bak bunu sen bilemediysen.
Hasipçim ya.
Bak hala da Hasipçim, gene Hasipçim diyor.
Hasip.
<laughs> Evet arkadaşlar siz de şahitsiniz.
Hasip.
Hala da Hasipçim diyor bana.
Bak. Bir dakika. Bak ben seninkini gene bildim ama sen gene benimkini bilemedin. Müzeyyen abla bile benimle en çok ne kullandığımı biliyormuş yani.
Ya nasıl biliyor? En çok bana burada evin içinde en çok Hasipçim kelimesini kullanıyorsun.
Ben hayat...
Hasipçim aşağı, Hasipçim yukarı. Yalansa yalan de.
Of.
Yalansa yalan de şimdi.
Acılı su içeceksin.
Öyle bir şey yok.
Evet sen içeceksin.
Hayır öyle bir şey yok. Hasipçim. Ya az önce bile bana Hasipçim dedin.
Tamam diyebilirim de ben sürekli aynen.
İzleyen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar da şahit olacak.
<clears throat> Neyine şahit olsun ya? On sorudan bir tane soru bilmişsin, içerim.
İç. Acılı içeceksin.
Hayır. Öyle bir hakkı yok.
Acılı içeceksin.
Şu düşeni alayım. Kısmetim olur belki de. Bu değil, bu değil.
Hayır, hayır. <laughs> Ya gördün mü? Allah büyük.
Hmm.
İç. Öyle bir şey yok. Hayır hayır öyle bir şey yok.
İçiyorum.
İç.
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 O nasıl içti sen de içeceksin.
Evet.
Bu çok az içti ama. Ben bunun hepsini de içerim de bakma.
Hayır. Ya içersin. O ne ya?
Ben senden daha fazla içtim. Hı. Son soruydu değil mi? Bitti.
Evet.
Ay çok acıymış.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, birbirimizi ne kadar tanıyormuşuz değil de ne kadar tanımıyormuşuz olacak bu.
Tanımıyormuşuz. Evet.
Rezil ettin bizi herkese. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah ikinci videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.